Arkadaşlar merhaba. Çok güzel bir video yayınlamıştık, çekiliş var diye. Evet Ceyhun Hocam, sendeyiz.
Merhaba arkadaşlar. Evet, çekilişteki tüm yorumlara yazan arkadaşlar isimleri burada.
Hocam hepsi doğru cevaplamış zaten.
Evet, hepsini doğru cevaplamış sayılır.
<laughs> Evet. Evet hocam. 3 kişiyi çekeceğiz arkadaşlar. Bu çıkan arkadaşlarımız bize GÜLNAR MATBİL Instagram hesabından ulaşabilir. Değil mi hocam?
Oradan mesaj yazabilirler, adreslerini atabilirler, telefon numaralarını atabilirler.
Evet. Oradan da biz hediyelerini göndereceğiz. Hocam başlayalım bakalım. İyice karıştır hocam. İlkini çek.
Ben de çok heyecanlıyım şu an. Tek tek isimlerini yazdım.
Haydi bakalım.
Enteresan isimler de var. Evet.
Bakalım kim çıkacak.
Evet hocam.
Evet arkadaşlar, ilk çıkan Pink Panther.
Pink Panther.
Evet, Pink Panther. Bunu özellikle yazacağız. Pink Panther çıktı. Evet. İkinci.
Ramazan Güneş.
Ramazan Güneş ikinci çıktı. Ve üçüncü kişiyi çekiyor. Son kişi geliyor. Pink Panther, Ramazan Güneş ve son kişi de bakalım Büşra Budak.
İkincisi de Büşra
Evet.
Atakan
Arkadaşlar Atakan'ın herhalde.
Evet.
<laughs> Bu çıkan arkadaşlar bizimle iletişim kuracak ve hediyeleri vereceğiz arkadaşlar. Hocam tekrar söyleyelim.
Söyleyelim hocam bir daha. Pink Panther.
İlk çıkan Pink Panther,
Evet.
Ramazan Güneş ve Büşra Budak.
Büşra Burak.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Atakan'a çıktı be. Bakalım kanki. O 13 kişi izliyormuş şu an. Evet.